Merhaba arkadaşlar, Ceren Minecraft'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptıklarımı göstereceğim. Aşağı inmiyor, bir dakika. Hani burada iki tane ev vardı ya, ben onları kırdım. Yerine kendime küçük bir ev yaptım. Göstereyim. Bir dakika. Sesini kısayım. Rahatsız olmayın. Evet. Şimdi burası mutfak. İşte buzdolabı. Burası oturma odası. Biraz küçük oldu. Olsun. Burası yatak odası. Bu da küçük oldu. Şimdi banyoya gireceğiz. Burada şey vardı. Aşağıya dökülmediği için onu kırdım. Burası duş yeri. Burası kirli sepeti. Musluk, klozet. Şimdi burada köpeğim var. Üst kata çıkalım. Burasının bahçesi olmadığı için, bahçesi var ama küçük olduğu için bahçe gibi yapmak istedim. Burada oturuyorsun işte. Burası böyle, bu kadar. Aşağı inelim ve dışarıya çıkalım. Yani bu ev küçük, bu yüzden ona kışlık yaptım. Bayağı şey yaptım. Kaç haftadır çekmiyorum. 2 hafta oldu. Çünkü yapıyorum o sırada. Burada evim var. Ay, arabam var. İleride de evim var. Köyler girmesin diye böyle yaptım. İşte buraya oturuyorsun. Burası korna. Buraya anahtarını takıyorsun. Burası vites galiba. Burası klima. Buraya işte ne lazımsa onu koyuyorsun. Buradan arabanın farlarını açıp kapatıyorsun. Bu arada bir dakika. Şimdi buradan çıkalım. Of. Köyler girmesin diye yapıyorum. Olmuyor işte. Havuzu meydanı göstermiştim, biliyorsunuz. Burası benim yazlık evim. Yazlık evim bayağı büyük. Burası müzik odası. İşte geçiyorsunuz iki arkadaş böyle müzik çalıyorsunuz. Şu an müziği kapattım.
Burası mutfak. Biliyorsunuz mutfağı göstermiştim. Diğer evde. Ama aynısı. Burası çalışma masası. Ay çalışma odası ya, ben niye karıştırıyorum? İşte burada böyle. Bahçeye sonra çıkarız. Burası oturma odası. Buraya oturup işte izliyorsun. Üst kata çıkalım. Üst kat biraz sıkıyor. Yani kötü oldu. Yatak odası. Bu değişik bir yatak odası. Şimdi burada böyle yatağın var. Buraya geçip oturuyorsun. Buraya gardırobunu yerleştirdim. Bir de çalışma masası. Buradan balkona çıkıyorsun. Balkonu gördünüz zaten eve girerken. Burada böyle burayı kapattım. Çünkü kendimin eşyalarım, değerli şeylerim, hırsızlar çalmasın diye oraya koydum. Gerçi yine girebilirler. Zaten oyunda hırsız yok. Ama ben böyle bir hayal gücü yaptım. Neyse, köylüler kapatır. Burası tuvalet, klozet biliyorsunuz. Kirli sepeti, musluk. Bunun içine giriyorsunuz işte. Buradan düğmesine basıyorsunuz, su akıyor. Yine basıyorsunuz. Su, bir dakika, böyle akması lazım. Böyle de kapanıyor. Neyse ben şimdi uğraşmayayım onunla. Evet, gidelim şimdi. Balkondan çıkamıyorum. Bahçeyi göstereyim size. Bahçeyi biraz benzetme yaptım gerçek dünyadaki. Böyle ağaçların altında. Ağaç evim var da yukarıda işte. Onu ağaç evi herkes bilir zaten. Herkesin yaptığı gibi bir ağaç ev. Şimdi buraya bir tane ev yaptım. Kiralık. Tabii kimse almayacak. Da size bir soru sormak istiyorum. Bilen varsa yoruma yazsın lütfen. Ben yerel ağda paylaşıyorum ama yerel ağda paylaşmanın ne demek o, yani nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Cevabını bilen lütfen yorum yazsın. Burası Ziraat Bankası. İşte altın basıyorsun, altın geliyor. Koyalım şimdi altını biz buraya.
Buradan elmas geliyor. Buradan zümrüt geliyor. İşte zümrüt için buraya koyuyorsun. Kitap koydum bir tane buraya. Şöyle bir kitap. Bir dakika. Nasıl para ödeyeceğim? Zümrüt yerinden bir zümrüt aldıysanız 2 gün sonra 2 zümrüt getireceksiniz. Kasadan zümrüt yerine koyacaksınız. 2 zümrüt aldıysanız 3 getirin. Bu böyle gidiyor. Elmaslarda ve altınlarda da aynısını yapacaksınız. Tabii ki de elmasın borcunu öderken elmas kasasına koyacaksınız elmasları. Altının borcunu öderken altın kasasına altınları koyacaksınız. Bol ödemeler. Bu böyle. Burada kilit anahtarları var. Buraya giriyorsun. İşte kilit anahtarlarıyla. O yüzden kapattım orayı. Bir de okul yaptım. İstiklal İlköğretim Okulu. Banyo. Giriyorsun işte. Böyle yapıyorsun. Her ne yapacaksan. Öğretmenler odası. Böyle. Tabii küçük olduğu için biraz yapamadım. Sınıf. Oturuyorsun. En büyük sınıf oldu. Öyle gösteriyorum çünkü zaman yetmiyor. Üst katı da göstereyim. Üst katta kantin var, yemekhane var. O adam da gitmiyor da. Neyse. İşte burada oturuyorsun, yemeğini yiyorsun. Bir de hani şurada konser alanı vardı ya. Onun etrafını böyle kapladım. Bir de pazar yeri yaptım. İşte geliyorsun buradan karpuz alıyorsun, bal kabağı alıyorsun. Bu elma satıyor, bu havuç satıyor, bu patates satıyor, bu da çiçek satıyor işte, ağaç falan. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz sona erdi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.